Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa yetmiş sekiz, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört KOZA Yayınları. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Leylek ile Tilki Metni Etkinlik Cevapları sayfa yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen iki, seksen üç, seksen dört. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Leylek ile Tilki Metni Etkinlik Cevapları. birinci. Size göre ön yargı nedir? Ön yargılı olmak çevrenizdeki insanlara hangi yönden zarar vermenize neden olabilir? Kısa cevap. Bana göre ön yargı bir kişini tanımadan onun hakkında fikir sahibi olduğumu düşünmektir. Ön yargılı olmak çevremizdeki insanları kırmaya ve onları tanımayarak ötekileştirmeye neden olabilir. Uzun cevap. Bana göre ön yargı tanımadığımız bir kişi hakkında fikir sahibi olduğumuzu düşünmek ve daha önceki duyduğumuz ve yaşadığımız şeyler sebebiyle onu ötekileştirmektir. Ön yargılı olmak çevremizdeki insanlarla aramızın soğumasına ve belki de çok iyi insanları kaybetmemize sebep olabilir. Ön yargının insanlar arasında yayılmasına ve kırıcı bir boyuta ulaşmasına neden olabilir. Bu kırıcı ve üzücü durumu kimsenin yaşamaması için ön yargılı olmamalıyız. Kısa cevap. Sınıfa yeni gelen bir öğrencinin yanına oturmasından çekinirdim. Onu tanımadığım için benimle arkadaş olup olmak istemeyeceğini bilmezdim. Bu yüzden onu tanıdıktan sonra yanıma oturmasını isterdim. Uzun cevap. Sınıfa yeni gelen bir öğrencinin yanıma oturmasını isterdim. Ona sınıfımızı tanıtarak alışmasına yardımcı olmak ve onunla arkadaşlık kurmak keyifli ve farklı olabilir. Onun çekindiğini yanları düşünerek sınıfımıza alışmasına yardımcı olur. Endişelendiği konularda ona destek çıkarak aramıza katılmasını kolaylaştırırdım. dördüncü sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen bir cevapları. birinci etkinlik. Soru. Aşağıda anlamları verilen kelimeler metinde geçmektedir. Bu kelimeler bulmacada gizlenmiştir. Kelimeleri bulunuz ve anlamlarını yanlarındaki alana yazınız. Cevap: gezgin. Gezmek, tanımak, öğrenmek, dinlenmek amacıyla geziye çıkan kimse. Bando, türlü üflemeli ve vurgulu çalgılardan oluşan ve genellikle geçit törenlerinde kullanılan mızıkçıların topluluğu veya takımı. Ziyafet, eğlenmek veya bir olayı kutlamak amacıyla birçok kimsenin bir araya gelerek yedikleri yemek. Danışmak, bir iş için bilgi veya yol sormak, görüş almak, istişare etmek ve müracaat etmektir. Kibirli, kendini büyük gören, büyüklenen, gururlu. Yayvan, eni boyundan ve derinliğinden çok olan, basık ve geniş. Ata, dedelerden ve büyük babalardan her biri baba. Soru. Anlamını öğrendiğimiz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanıp yazalım. Cevap.
Gezgin. Gezgin adam yazısında gezdiği yerleri resmiyle beraber anlatıyordu. Bando. Bando takımı ahenkle geçiyordu. Ziyafet. Bayram günleri sofrada ziyafet olur. Danışmak. Sana danışmak istediğim bazı konular var. Kibirli. Seni tanımadan önce kibirli olduğunu düşündüm. Yayvan. Yayvan bir kaptan daha iyi pişeceğini düşünüyorum. Ata. Atalarımızın bizim için büyük mücadeleler yapmışlardır. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen iki cevapları ikinci etkinlik. Soru. Leylek ile Tilki metninin konusu ve ana fikrini yazınız. Cevap. Metnin konusu ön yargı. Metnin ana fikri gördüğünüz insanlara ön yargıyla yaklaşmamalıyız. Üçüncü etkinlik. Soru. Metindeki olayların oluş sırasını dikkatlice düşününüz. Aşağıdaki görselleri oluş sırasına göre numaralar vererek sıralayınız. Cevap. Üçüncü etkinlik. Metindeki olayların oluş sırasını dikkatlice düşününüz. Aşağıdaki görselleri oluş sırasına göre numaralar vererek sıralayınız. üç, dört, bir, iki. Dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Tilki leyleği neden yemeğe davet ediyor? Cevap. Tilki leyleği kendisine dünyayı anlatması için yemeğe davet ediyor. Leyleğin annesi neden leyleği yemeğe gitmesini istemiyor? Cevap. Leyleğin annesi tilkinin iyi biri olduğunu bildiği halde tilkiler hakkında iyi şeyler duymadığı için leyleğin yemeğe gitmesini istemiyor. Tilkinin annesi tilkiye leylekle ilgili neler söylüyor? Cevap. Tilkinin de annesi tilkiye leyleklerle ilgili tilkilerin davetine gitmediklerini ve eğer giderlerse yanında kaplarını götürdüklerini söyleyerek hikayeyi anlatır. Leylek tilkiye hediye olarak ne götürüyor? Cevap. Leylek tilkiye hediye olarak bir vazo getirdi. Tilki leyleği nasıl karşılıyor? Cevap. Tilki leyleği kapıda bando ekibiyle karşılıyor. Leylek ve tilki neler konuşuyorlar? Cevap. Leylek ve tilki leylekler ve doğa hakkında konuşuyorlar. Tilki leyleğe hediye olarak ne götürüyor? Cevap. Tilki leyleğe hediye olarak bir ayna hediye eder. Leyleğin tilki kendisine yaklaşımını görünce utanmasının nedeni nedir? Cevap. Leyleğin tilkinin kendisine yaklaşımını görünce utanmasının nedeni yaptığı ön yargıdır. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen üç cevapları beşinci etkinlik. Soru A. Leylek ile tilki metninde geçen gerçek ve mecaz ve terim anlamlı kelimeler aşağıda tabloya uygun yerlere yazınız. Cevap. Gerçek anlamlı kelimeler. Birinci tilki, ikinci leylek, üçüncü vazo, dördüncü ayna, beşinci yemek, altıncı kap, yedinci çorba, sekizinci kuş, dokuzuncu hediye.
Mecaz anlamlı kelimeler. Birinci, tatsızlık. İkinci, bozulmak. Üçüncü, yayılıp yutmak. Dördüncü, el sürmemek. Beşinci, diz çökmek. Terim anlamlı kelimeler. Birinci, bando. İkinci, bulut. Üçüncü, yeryüzü. Dördüncü, şehir. Beşinci, masal. Altıncı, öykü. Soru B. Bozulmak kelimesinin sözlükteki anlamını inceleyiniz. Açıklamaya göre kelimelerin gerçek mi yoksa mecaz anlam mı kazanacağını yanına yazınız. Cevap: birinci. Gerçek. Bozma işine konu almak. İkinci gerçek. Yiyeceğin kokması, yenilmeyecek duruma gelmesi, ekşimesi. Üçüncü gerçek. Dağılmak, bozguna uğramak. Dördüncü gerçek. Bir aracın arızalanması. Beşinci mecaz. İyi ve değerli niteliğini yitirmek. Altıncı mecaz. Bir şeye kızmak, içerlemek. Yedinci mecaz. Sağlığını yitirip zayıflamak. Soru. Metinde bozulmak kelimesini bulunuz. Kelimenin metinde kaçıncı anlamında kullanıldığını açıklayınız. Cevap. Leylek bozulsa da belli etmedi. Altıncı anlamıyla kullanılmıştır. Dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen dört cevapları. Altıncı etkinlik. Soru. Tilki ile Leylek metinde alınan aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Cevap. Şair dostu karga o gün için bir şiir yazdı tilkiye. Annesiyle el birliği edip öyle bir sofra hazırladılar ki değil bir leylek, beş leylek gelse karnı doyardı. Şu davetlerde neden böyle bol bol yemek yaparız ki bilmem ki, dedi anne tilki. Boşuna harcıyoruz her şeyi, çöpe dökeceğiz yazık. Tilki neşesini bozmak istemediği için olacakları iyi tarafından düşündü. Artarsa dostlarımıza dağıtırız anneciğim. Bu yemeğe hiçbir şey olmaz. Yeter ki paylaşalım dedi. Soru A. Tilkinin sözlerinden hareketle yiyecekleri israf etmenin önemi konusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken kurallara uygun hareket etmeyi unutmayınız. Ayrıca konuşmanızı destekleyecek örnekleri doğru yerlerde kullanınız. Arkadaşlarınızı dinlerken nezaket kurallarına uyunuz. Kısa cevap. Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, yiyeceklerimizi bol olsa da dünya üzerinde sınırsız değildir. Sağlıkla beslenmemiz ve doğanın düzeni için bu yiyeceklere ihtiyaç duyarız. Bizler bu besinlere ihtiyaç duyduğumuz gibi aynı zamanda yeryüzündeki tüm canlılara bu yiyeceklere ihtiyaç duyarlar. Bizlerin israftan kaçınması herkesin hakkını almasına ve doğamızın tahrip edilmeden korunmasına yardımcı olacaktır. Dolayısıyla israf etmediğimiz zaman sadece kendimizi değil, bütün herkese ve doğaya iyilik etmiş oluruz. Uzun cevap. Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, yeryüzünde sayısız yiyecekler ve içecekler bizlerin hizmetine sunulmuştur. İnsan bu hizmetlerden faydalanabilir ve bu faydalanma sayesinde hem sağlığını hem de hayatta rahat yaşama şansını elde edebilir.
İsraf etmek sahip olduğumuz şeyleri boş yere harcamaktır. İhtiyaçtan fazla yapmış olduğumuz yemek, attığımız şeyler doğamızda eksilmekte ve yerini doldurulması için doğa hızla kirlenmektedir. Bu gıdalar sadece bize ait değil. Bütün dünyadaki insan, hayvanların hakları ayrılınca doğanın kirletilmemesi için doğanın da hakkıdır. İsraf edilen her ürün doğanın daha fazla kirlenmesine ve kaynaklanan yok olmasına neden olur. Bunları düşünerek hareket etmeli, israftan kaçınarak tasarruf etmeliyiz. Soru B. Yiyeceklerimi israf etmemek için evinizde neler yaptığınızı aşağıdaki yazma alanına yazınız. Kısa cevap. Yiyeceklerimizi israf etmemek için yiyebileceğimiz kadar gıda almalı ve yiyebileceğimiz kadar yemek pişirmeliyiz. Tabağımıza yettiği kadar yemek almalı ve kalan yemekleri değerlendirerek tüketmeliyiz. Fazla yaptığımız yemekleri atmak yerine başkasına ikram edebiliriz. Uzun cevap. Yiyeceklerimizi israf etmemek için alışverişe çıkmadan önce dolabımızı düzenlemeli ve ihtiyaç listesi hazırlamalıyız. Bu sayede dolapta var olduğunu unuttuğumuz besinleri almak zorunda kalmayız. İlk önce çabuk bozulan besinleri pişirmeli, daha sonra uzun süre saklanabilen besinleri pişirmeyi tercih etmeliyiz. Yiyebileceğimiz kadar yemek pişirmeli ve tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almalıyız. Kalan yemekleri tazeyken başkasına ikram edebilir veya değerlendirerek farklı şekillerde diğer günlerde servis edebiliriz. Kalan ekmek gibi gıdaları tatlılar farklı çeşitler yapabilir. Böylelikle yiyeceklerimizi değerlendirebiliriz. Sonraki metne hazırlık. Soru. Dürüstlük ve doğruluk konulu karikatürler araştırınız. Bulduğunuz karikatürleri birkaçını sınıfına getiriniz. Bu, bu bilgideki cevabı ve sorunun cevabını aşağıdaki linki tıklayarak bulabilir ve kendinizle de arkadaşlarınızdan yardım alarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.